Sevgili dostlar, herkese merhaba diyorum. Allah inşallah hayırlı, uzun, bereketli, güzel bir ömür nasip etsin hepimize, hepinize. Kıymetli dostlar, bugünlerde cenaze haberleri alıyoruz. Bu sene babasını kaybetmiş, büyüğünü kaybetmiş, atasını kaybetmiş, en kıymetlisini kaybetmiş bir kardeşiniz olarak cenazede yaşadığım halleri biraz sizinle konuşmak istiyorum bugünkü araba sohbetimde. Baba vefat ettiğinde, ana vefat ettiğinde, evlat yitirildiğinde çok büyük bir acı, tarifi mümkün olmayan, hastaneye kaldırılan, çılgınlığa varacak durumda kendini kaybedilen bir zaman dilimi. Böylesi kayıplar. Böylesi zamanlarda normal hareketler beklemeyin. Birisi böyle kıymetlisini kaybettiğinde annesini, babasını, evladını bize neden haber vermedi, verilmedi gibi cümleler sarf etmenin ne kadar yersiz olduğunu babamızı kaybedince gördük. Babamızın dostlarıyla konuşamadık ki. Alo dediler, babamız öldü diyemedik, senin arkadaşın öldü diyemedik. Amcan öldü diyemedik. Amcamıza kardeşin öldü diyemedik. Diyemedik. Ağız dönmüyor, dil kilitleniyor. Hiçbir şey konuşamıyorsunuz. Ama hiçbir şey. Gelelim mi diye soruyor insanlar. Gelmeyin diyorum. Bir sıkıntı yok, bir ihtiyaç yok diyorum. Yok diyorum ama neyin ihtiyacının olup olmadığını bilecek durumda değilim ki. Kıymetli dostlar, eğer sizin gerçekten yakınınızsa hemen işi gücü bırakın, cenazenin yakınlarının yanına koşun. Uzaktan tanıyorsanız da hemen koşun. Çünkü en yakın dostların bile o an haberi olmayabilir. Cenaze yakınlarına eşlik edin. Onların yemek ihtiyaçlarını giderin. Onların misafirlerine hizmet edin diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize tavsiyesi var, müjdesi var. Eğer siz Müslümansanız, inanmışsanız, peygamberin ümmetiyiz diyorsanız, geleyim mi, gelelim mi, gelebilir miyiz gibi soruyu sormadan, beklemeden kalkıp gelmelisiniz. İşte o zaman gerçek Müslümanlık ortaya çıkar.
Akşam hastaneye kaldırmışlar beni. Babam vefat ettiğinde. İki kişi ayrı ayrı nöbet tutmuşlar. Uyandığımda bir arkadaşım alıp beni evime kadar götürdü. Sabahın ilk saatlerinde telefon duymamışım. Gece boyunca yanımda kalmak üzere arkadaşlarım beni aramışlar. Sabahın ilk saatlerinde koşa koşa evime geldiler. Kıyafetlerimi hazırladılar. Arabaları hazırladılar. Ve ne ihtiyacım varsa dostlarım gördü. Akşam programda dağıtılacak ikramlardan, 7'sinde 40'ında yapılacak ikramlardan, evimize gelen misafirlere anneciğim evde yemek yapmakla meşgul olmasın diye dışarıdan yemekleri sıcak sıcak gönderenler. Allah hepsinden razı olsun. Ne kadar kutlu bir vazife, ne kadar kıymetli bir vazife, ne büyük bir ders. Daha tabutun başındayken evin adresini verir misin hocam diyerek hemen adresi isteyen arkadaşım ne ince davranış yaptı. Selam olsun, dua olsun o güzel insana. Yanımızdan bir an ayrılmayan, mezarlığa kadar eşlik eden, dualara katılan, yıkıldığımızda, sarsıldığımızda, gözyaşlarına boğulduğumuzda kolumuza giren, bize direk olan, dirayet olan o güzel insanlar. Babamın cenazesinden sonra duydum bütün cenazelere davet beklemeden katılıyorum. Neden mi? Çünkü onların davet edecek mecali olmuyor, takati olmuyor. Ne yapacağını şaşırıyorlar. Davetli olsam da gidiyorum, davetli olmasam da gidiyorum. Çünkü gitmenin faziletine inanıyorum. Çünkü davet beklemek demek, karşıdaki insanın o halinden anlamamak demektir. Aziz dostlar, hayatı boyunca babamızdan hizmet almış arkadaşların cenazeye yetişemeyip birkaç gün sonra aradıklarında onlara da iki çift sözüm oldu. Sana bir şey olsaydı babam gelir miydi, gelmez miydi? Hocamız gelirdi. Peki siz niye böyle talebe olmuyorsunuz? Hayatındayken hiçbir hizmet almadı sizden. Hayatına saygı gösteremediniz. Hürmet edemediniz, hizmet edemediniz. Bari mematına, son yolculuğuna giderken yanında olabilseydiniz. Neden diye çıkıştığım da oldu.
Küçücük şeylere takılıp, küçücük şeylere darılıp, ondan sonra oralarda olamayıp, oradaki nimetten mahrum olmak ne büyük kısmetsizlik, ne büyük talihsizlik ve kısmetsizliktir. Allah korusun. Allah muhafaza buyursun. Aziz dostlar, ben kendi adıma o günden dersimi aldım ve kendi adıma o günle alakalı hatırlatmamı ve bundan sonra cenazelere koşa koşa gitmem gerektiğini müjdeledim. Kendi kendime tembihledim. Aynı şeyi sizlerle paylaşıyorum. Cenaze yakınlarına hizmet edin. Geleyim mi demeyin. Allah aşkına gidin. Yapacak bir şey var mı demeyin. Yapacak çok şey var. Koşa koşa gidin. İmamını ayarlayın, hocasını ayarlayın, ikramını ayarlayın, yönlendirmeyi yapın, tam vaktini koordine edin. Programın başından sonuna kadar orada olun. O ailenin derdine derman olun. Sıkıntısına hemhal olun. Vallahi billahi çok büyük bir ihtiyaçmış. Çok büyük bir ihtiyaç. İnsanın başına gelmeyince anlamıyor. Biz herkesin yanına koşmaya, herkesin yanında olmaya çalışıyorduk. Ama bu başka bir şeymiş. Bu başka bir boyutmuş. Başka bir durummuş. Ancak işin başımıza geldiği anda farkına varabildik. Ah kıymetli dostlar, ne olur dikkat edin, dikkat edelim. Çok büyük nimetler içerisindeyiz. Bu nimetlerden haberdar olup haberdar edebilen olmak nimetlerin en güzeli, en büyüğü. Bütün mevtalarını, yakınlarını kaybedenlere rahmet, minnet duygularımla dualarımı arz ediyorum. Allah kabul eylesin. Sizden de dua bekliyorum bütün geçmişleriniz ve bütün geçmişlerimiz için. Allah bizim de ardımızdan böyle Kur'an okuyan, dua eden, hayır dileyen güzel insanları var eylesin inşallah diye hep beraber dua edelim diyorum. Rabbim kimseye böylesi zor hallerde yalnızlığı bırakmasın, yardımsız bırakmasın, dostlarıyla, sevdikleriyle var eylesin diye dua ediyoruz. Rabbim inşallah dualarımızı kabul buyursun. Geçmişlerimize rahmet olsun. Bizlere de merhamet vesilesi olsun inşallah. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.